Günaydın, günaydın, günaydın. İstanbul'dan herkese günaydın. Sıla yolumuzda İstanbul'dan Kuşadası'na doğru devam ediyorum. Şu anda Avrasya Otobanı'ndayım. Size bu Türkiye'ye girdiğiniz zaman aldığınız HGS'lerden ya da benim gibi böyle kaçak geçtiğinizde neler olduğundan bahsedeceğim kısaca. Şimdi abilerim, sizler bir panikle HGS'ler yüklüyorsunuz. Tabii ki de güzel. Olmayanları da yönlendiriyorsunuz. Eyvallah, ama ülkemizde şöyle bir sistem var. Böyle kaçak geçişlerden sonra Türkiye'den çıkışta bunları ödeyebiliyorsunuz rahatlıkla ya da çıkmadan önce internet sitesine girip ödeyebiliyorsunuz. Ya da ödemeyip çıkabiliyorsunuz. Bir daha girişinizde ödüyorsunuz. Ya da Türkiye'ye arabasız bir şekilde geldiğinizde arabanızın plakasının üstünden gene ödeme yapabiliyorsunuz. Bu da böyle bir dipnot olsun. Ben HGS falan almıyorum. Arabayı değiştirdiğim için, ne bileyim, her sene başka bir araba baktığım için. O yüzden hiç kasmıyorum yani. Şu anda gördüğünüz gibi Avrasya Otobanı'ndayım. Burası biliyorsunuz Marmara Denizi'nin altından geçiyor. Burası Avrupa'dan Asya'ya geçişteki en kısa yol. Hemen Sirkeci yolundan ayrılıyorsunuz sol tarafa. Tabi sahil yolundan, Küçükçekmece'den ayrılıp sahil yoluna bağlanıyorsunuz. Ve şu anda Avrasya Otobanı'ndasınız. Bu renkler de, üstteki renkler de suyun altında olduğunuz bölgeyi belirtiyor size. Bilginiz olsun. Yollarımız çok güzel. Allah'ımıza şükürler olsun. Yani Türkiye'miz artık bu yol konusunda falan çığır açtı. Ben de 2 gün İstanbul'da kaldım, dinlendim. Evdeydim, hazırlıklarımı yaptım. Sonra tekrar bugün sabah çıktım. Yaklaşık bir saattir falan yoldayım. Akşam 4 gibi falan yazlıkta olacağım. Allah nasip ederse. Tabii ben dururum ederim. Gene o 7'yi falan bulur. 7-8'e bulur diye düşünüyorum. Olsun. Sağ salim gidelim de güzelce deniz, kum, güneşe kavuşalım. İstanbul kaos. İstanbul'da inanılmaz derecede dikkatli olun. Burası yurt dışında, ben şimdi buralı olduğum için biliyorum, söylüyorum size bunları. Burada yani İnsanlar, yani araba kullananlar, araç kullananlar felaket derecede hız yapar. Size makas atar. Hiç sinyal vermez. Yani Avrupa'da yaşamış olan bir insanın buralarda dikkatli olmasında fayda var. Avrupa'da araba kullanan burada biraz zorlanabilir açıkçası. İstanbul dışına çıktığınız zaman sıkıntınız yok. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Herkese bol şans. Şimdi bakın üstteki ışıklar gitti. Denizin altından artık çıktık diye gösteriyor. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam.